Orhun Türkçesi ile devam ediyoruz. Orhun alfabesinde kalmıştık. Biliyorsunuz Orhun alfabesi Runik alfabe olarak da adlandırılıyor. Göktürk alfabesi ya da Türk Runik alfabesi olarak da karşımıza çıkıyor. Türkçenin yazımı için Türkler tarafından bugüne kadar bilinen ilk alfabe olarak kullanılmıştır. İlk olarak Orhun yazıtları olan Kültigin ve Bilge Kağan yazısında otuz sekiz harf yer alır. Bu harflerin sekizi ünlü, e, yani A, E, I, I, O, Ö ve U, Ü olarak karşımıza çıkar Türkiye Türkçesi gibi. Bu sekiz harf dört işaretle gösterilmektedir. A, E için bir işaret, I, I için bir işaret, O, O, U için bir işaret, O, Ü için bir işaret karşımıza çıkar. Ünlü işaretlerinin her biri iki farklı ünlüyü göstermektedir. Bu yüzden bu ünlüler yazıdan ayırt edilemez. Alfabede on ünsüzün kalın ve ince olmak üzere iki biçimi bulunmaktadır. Şimdi e, burada kalın ve inceden kastettiğimiz Arapçada olduğu gibi örneğin K hem kaf olarak kullanılıyor hem kef olarak kullanılıyor. Kaf biliyorsunuz kalın ünlülerle, kef ince ünlülerle kullanılıyor. Ya da sin, peltek S ve sat var. Bakın üç tane farklı S kullanımı. Satı daha kalında, peltek S ve sin'i ince ünlülerle kullanıyoruz. Bu şekilde düşündüğümüzde Orhun alfabesinde de on ünsüzün e, kalın ve ince olarak iki biçimi olduğundan bahsedebiliriz. Burada vermiş fakat bunu şu şekilde e, kodlayabiliriz. Gök bedel yeni resi. Yani G, K, B, D, L, Y, N, R, S ve T e, ünsüzlerinde Orhun Türkçesinde e, kalın ve ince iki şekli bulunmaktadır. Gök bedel yeni resi diye kodluyoruz arkadaşlar. Yedi ünsüzde ise kalınlık incelik ayrımı yapılmamıştır. Bu ünsüzler nötr durumdadır. Peki nelerdir bunlar? Ç, M, palatal N, nazal N, P, Ş ve Z. Biliyorsunuz nazal N ve palatal N Türkiye Türkçesinde bulunmayan harflerdir. Orhun Türkçesinde karşımıza çıkacak. Nazal N'yi Orhun Türkçesine, Osmanlı Türkçesine sonuna kadar kullanacağız. Fakat palatal N'yi Uygurlardan itibaren görmeyeceğiz Türk yazısında. Bunları da Çimen Paşazı diye kodlayabiliriz. Ç, M, palatal N, nazal N, P, Ş, Z olarak Gökbedel yeni resli hem kalını hem ünlüsü olanlar, Çimen Paşası da nötr olan ünsüzler. Orhun alfabesinde üç çift ünsüz işaretleri için üç harf kullanılır. L T, N Ç ve N T için, yani bunlar yan yana geldiğinde tek bir işaret kullanılmaktadır. Geri kalan işaretler hece işareti olarak karşımıza çıkar. İtti, okkı, okko, ukku, ökkö, ükkü olarak da işaretler kullanılabilmekte ve hece değerleri olmaktadır. Tüm bu işaretler Bilge Kağan ve Kültigin yazıtlarına geçen işaretlerdir. Korkut yazıtları ve diğer Orhun harfi metinlerde geçen harfler bunlarla sınırlı değildir. Tüm Orhun harfi metinlerde elliye yakın harf bulunmaktadır. Runik alfabe bin sekiz yüz doksan birde Heykel tarafından Run alfabesine benzetilerek Runik yazı olarak adlandırılmıştır.
bin sekiz yüz doksan ikide Otto Döner Orhun alfabesini Küçük Asya alfabelerinden Likya ve Kali alfabelerine benzetmiş ve buralardan çıkmış olabileceğini öne sürmüştür. Alfabeyi çözüme ulaştıran Thomson, Döner'in söylediklerini kabul etmemiş, Göktürk yazıtlarının kökenini Arami alfabesine dayandırmıştır. bin sekiz yüz doksan dörtte Aristo ve bin sekiz yüz doksan yedide Manitski, Orhun harflerinin Türk damgalarından çıkmış olabileceğini öne sürmüş. Buna da Reşit Ahmet Arat ve Ahmet Caferoğlu katılmıştır. Olivanov bin dokuz yüz yirmi beşte bu yazının kökenini Türk damgalarına bağlamış olmakla birlikte Arami, Soğut ve Pehlevi alfabelerinden de etkilenmiş olabileceğini savunmuş, alfabedeki bazı işaretlerin resim yazısı kökenli olduğunu ileri sürmüştür. Ahmet Cevat Emre, Türk Runik alfabesindeki tüm işaretlerin resim yazısı ve Sümer yazısıyla aynı olduğunu belirtmiştir. bin dokuz yüz altmış iki yılında Clausen bu alfabenin kökenini Soğut ve Grek alfabelerine bağlamıştır. Göktürklerin kullandığı alfabenin kökeni konusunda en son yapılan ve en kapsamlı olan araştırma ise bin dokuz yüz doksan üç yılında Pilyashtoni ve Guzev tarafından ortaya konmuştur. iki bin yılında yapılan bu çalışmada Göktürk alfabesinin Türkler tarafından icat edilmiş olduğunu kanıtlamaya çalışmıştır. Her yazının temelinde resim olduğunu vurgulamış, en az beş tartışmasız resim işareti olduğunu öne sürmüştür. Bunlar ok, yay, çadır, at ve erdir. Gördüğünüz gibi Türk kültürüne de, e, işaret eden kelimelerdir bunlar. bin sekiz yüz doksan birde yazıtların bulunduğu Orhun bölgesine araştırma heyetiyle giden Radloff geri dönmemiş, yazıtlardaki Çince metinleri tercüme etmek için Pekin'e gitmiştir. Atlasların, e, biraz önce bahsetmiştik, Radloff ve Finugor atlaslarından bahsediyoruz. Yayımlanmasının ardından bin sekiz yüz doksan ikide Balance ve, e, Schlegel yazıtlar üzerindeki çalıştıktan sonra bu yazıtların Göktürkler zamanından kaldığını söylemiştir. Thomson bin sekiz yüz doksan üçte alfabeyi tamamen çözmüş ve bunu Kopenhag Bilimler Akademisi'nde bilim dünyasına ilan etmiştir. Öyleyse Göktürk yazısı dediğimiz Runik alfabeyi çözen Thomson'dır. Bilim dünyasında yine bin sekiz yüz doksan üç yılında, e, ilan etmiştir bunu. Thomson bu yazıyı çözerken tanıdığı ilk harf iyelik eki olan I, I sesinin işaretidir. Thomson önce satırların sırasını, istikametini ve hangi harflerin ünlüleri gösterdiğini tespit etmiştir. Anahtar sözlere ihtiyaç duyan Thomson, Çince yüzdeki şahıs, yer ve boy, e, adlarından faydalanmıştır. Orhun yazıtlarında iki nokta üzeri dışında noktalama işareti kullanılmamıştır. Göktürkçe ve yabancı dillere ait alıntı sözcükler de kullanılmış fakat bunun dışındaki, e, kelimelerin çoğunluğu Türkiye Türkçe, e, Göktürk Türkçesine aittir. Gelelim yazıtlara, Kültigin, Bilge Kağan ve Tonyukuk yazıtlarına. Göktürk alfabesiyle yazılan yazıtlar içerisinde hacim ve içerik bakımından en kapsamlı olanlardır.
Özellikle bu yazıtlar ikinci Göktürk döneminde dikilmiş fakat birinci Göktürk döneminden itibaren Göktürklerin siyasi hayatına ışık tutmuştur. bin sekiz yüz seksen dokuzda Yardley Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarını bulmuş ee, ve Kültigin yazıtının bin yedi yüz Kültigin yazıtının yedi yüz otuz iki yılında Bilge Kağan tarafından yazıldığını ortaya koymuştur. Kültigin yazısında konuşan zaten yazıtı diktiren Bilge Kağan'dır. Bilge Kağan yazıtı ise yedi yüz otuz beş yılında oğlu Tengritigin tarafından dikilmiştir. Bu yazıtın büyük bir bölümü Kültigin yazıtıyla aynıdır. Zaten üslup olarak da birbirine çok benzer bu iki yazıt. Bilge Kağan yazıtı ve Kültigin yazıtı dört yüzlü tek parça olup kaplumbağa kaide üzerine oturtulmuştur. Yazıtların batı yüzleri Çincedir, doğu yüzlerinin e, Göktürkçe yazıldığını biliyoruz. Kültigin yazısının yüzey yüksekliği üç metre yetmiş beş santim olup doğu yüzünde kırk, yazı, kırk satır, kuzey ve güney yüzünde on üçer satır bulunmaktadır. Bilge Kağan yazıtının Kültigin yazısına göre okunamaz durumda olan satırları daha fazladır. Kültigin yazıtı ve Bilge Kağan yazıtı taşı üzerine yazıyan ve bunları taşa nakşeden isim Yolluğ Tigin'dir. Bu yüzden de Yolluğ Tigin Türk tarihindeki ve Türk edebiyatındaki ilk yazar olarak karşımıza çıkar. Tonyukuk yazıtı bin sekiz yüz doksan yedide Clemens tarafından bulunmuştur. Tonyukuk yazıtı dört yüzlü iki dikili taş e, halinde karşımıza çıkar. Thompson, Tonyukuk yazısının yedi yüz yirmi beşe dikildiğini ifade eder. Bu konuda Türkiye'deki tek çalışma Talat Tekin'e aittir. Talat Tekin bu yazıtın bin yedi yüz yirmi yedi yüz yirmi beş yılları arasında yazıldığını ileri sürmüştür. Aynı zamanda bu yazıtın yedi yüz otuz ikiden sonra dikilmiş olma olasılığı da göz önünde bulundurulmalıdır yapılan çalışmalarda. Çünkü yazıttaki üslup farklılığı da bir tarihi işaret etmektedir. Kültigin ve Bilge Kağan yazıtında canlı, heyecanlı ve etkili bir üslup dikkat çekerken, Tonyukuk yazısında daha seçkin kelimeler, ciddi bir hitabet üslubu dikkat çeker. Tonyukuk yazısının kim tarafından yazıldığı bilinmemektedir. Tonyukuk yazısında diğer iki yazıtta yer almayan işaretler bulunmaktadır. Bu yazıtta yazının istikameti de diğerlerinden farklıdır. Yani yukarıdan aşağıya ve sağdan sola şeklinde karşımıza çıkmaz. Tonyukuk yazısı aynı zamanda edebiyatımızda anı türündeki ilk eser olarak kabul edilir. Kültigin yazıtı söyleye türünün ilk örneklerinden sayılır. Bilge Kağan yazıtında ise diğer iki yazıta göre daha sanatsal bir üslup dikkat çeker. Özellikle Orhun yazıtlarında ilk Türklerin siyasi, kültürel tarihi ve politikaları hakkında e, oldukça önemli bilgiler yer alır. Türk e, dilinin ne kadar önemli ve seçkin kelimelerden oluştuğunu bu ilk yazılı belgeyle daha iyi görmekteyiz. Bu yazıtlar Türk dilinin gramer unsurlarının tespit edilebileceği ilk eserler olarak karşımıza çıkar. Türk dilinin yabancı unsurlarla karışmadan ileri bir düzeye eriştiğini ve gramer açısından da oldukça ileri olduğunu gösterir. Bu da bize ilk yazılı belgeler bunlar olsa bile bundan önce de yazılı belgelerin olma ihtimalinin yüksekliğini gösterir.
Özellikle yazıtlarda iyi devletin nasıl yönetilmesi gerektiği, bir kanun nasıl iyi bir şekilde halkını yöneteceğini ve huzur ve refah içerisinde halkı nasıl yönetmesi gerektiği üzerine ayrıntılı bilgiler verilmiş ve e, Türklerin içerisinde düştüğü kötü durum e, ortaya konmuştur. Yine burada ikinci Göktürk Kanunu'nun kurulması da yine en başta yedi, sonra yetmiş, sonra yedi yüzlerle ayaklanması ve İlteriş unvanını alması da ayrıntılı bir şekilde ele alınmıştır. Bunlar yalnızca mezar taşı olmayıp birer, birer siyasetname niteliğindedir. Bunlarda özellikle düzgün cümlelere, deyim ve atasözlerine, yer yer basit düzeyde edebi sanatlara yer verilmesi dikkat çeken niteliktedir. Bunun dışında özellikle e, Kültigin ve Bilge Kağan yazısında anlatılanlara Tonyukuk yazısının cevap niteliğinde olduğunu belirtmemiz gerekmekte. Gelelim belli başlı Orhun Türkçesi çalışmalarına. Radloff, Göktürk yani Runik alfabesini çözen Thompson olsa da e, ilk defa yazıtlar üzerine yayın yapan Radloff olduğunu söylememiz gerekir. Thompson bin sekiz yüz doksan üçte Göktürk yazısını çözmüştür. Meli Oranski'nin yine e, çalışması bulunmaktadır. Necip Asım Yazıksız Türkiye'de Orhun yazıtları ile ilgili ilk yayını yapan isimdir. Hüseyin Namık Orku yine çalışma yapan isimlerden birisidir. Eski Türkçe alanında ilk ve temel gramer kitabını bin dokuz yüz kırk birde yayınlayan isim olan Gabain de yine Orhun yazıtları üzerine ayrıntılı bir çalışma olarak nitelendirilir. Bir diğer çalışma Malov'a aittir. Nasilov, Aydarov, Rinçen, e, Bazin, Komonov ve Abdurrahmanov da yine bu konu üzerine çalışma yapan isimlerden birisidir. Aynı zamanda Muharrem Ergin de yine ayrıntılı bir çalışması olduğunu belirtmemiz gerekmektedir. Fakat doktora çalışması Orhun Türkçesi grameri üzerine olan ve Türkiye'de Orhun yazıtları üzerine en fazla çalışmayı yapan isim olarak Talat Tekin'i değerlendirmemiz gerekmektedir. Bunun dışında Boyçorov, Rustamov, Berta e, Rebutski, Kormaşin, Doğan Aksan, Marcel Erdal, Erhan Aydın gibi pek çok araştırmacının da yine Orhun yazıtları üzerine çalışmaları bulunmaktadır. Şimdiye kadar bu çalışmaların e, ayrıntılı olarak isimleri sınavlarda çıkmamıştır. Fakat ilk defa alfabeyi kim çözdü? Bunun üzerine ilk yayın hangisi? İlk gramer kime ait? Bunları bilmemiz gerekmekte arkadaşlar. Gelelim bizim için asıl önemli olan kısmı ve sınavda çıkan kısmı Orhun Türkçesi gramerini. Biraz önce Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarında otuz sekiz harfin bulunduğunu, e, fakat diğer e, runik harfli yazıtlara baktığımızda bunun elliye ulaştığını söylemiştik. sekiz ünlü bulunuyordu. Bunlar dört işaretle gösteriliyordu. Bakalım. Ünlülerle başlıyoruz. Orhun Türkçesinde Türkiye Türkçesinde olduğu gibi sekiz ünlü bulunmakta. Bunlar A, E, I, I, O, Ö, U, Ü'dür.
Yenisey yazıtlarında ise kapalı E ünlüsü dediğimiz ünlüyle birlikte bu sayı dokuza çıkar. Yenisey yazıtlarında kapalı E ile yazılan kelimelere baktığımızda bunlar karşımıza sıkça çıkacak yazıtlarda. Eki, el, eş, etmek, bel, beş, yedi, yetmiş, beş olarak karşımıza çıkar. Kapalı E ünlüsü Türkiye Türkçesinde yazıda gösterilmese bile konuşma dilinde de sıkça karşımıza çıkmaktadır. Ee, Büyük ünlü uyumu Orhun Türkçesinde oldukça sağlamdır. Bunu Weidmann'ın özellikle ortaya koyduğu Ural Altay dilleriyle Hint-Avrupa dillerini karşılaştırdığı ve büyük ünlü uyumunun olduğunu söylediğimiz e, diğer derslerden hatırlayın lütfen. Küçük ünlü uyumuna da yine rastlanır fakat küçük ünlü uyumu ya da düzlük yuvarlaklık uyumu e, Türkiye Türkçesinde olduğu gibi daha ilk dönemlerden itibaren düzenli değildir. Çünkü bazı ünlülerin her zaman, eklerin her zaman yuvarlak ünlülü olması, bazı eklerin ise düz ünlülü olması, bazı kelime köklerinin ya da gövdelerinin yuvarlak ya da düz ünlülü olması bu uyumu bozmaktadır. Bu yüzden Türkçenin ilk dönemlerinden itibaren büyük ünlü uyumunun sağlam olduğunu, küçük ünlü uyumunun ise sağlam olmadığını söylememiz gerekmekte. Örneğin altın kelimesi e, Orhun Türkçesinde altın şeklindedir ve bozar küçük ünlü uyumunu. Kurumak, kurumak, yürümek, yorulmak olarak karşımıza çıkar. Ki zaten son yıllarda çıkan sınavdan hatırlayacaksınız. Yor, şimdiki zaman ekinin yeri gelmişken söyleyelim. Yorulmak, yürümek fiilinden geldiğini biliyoruz. Ee, Osmanlı Türkçesi ve Eski Anadolu Türkçesine geçtiğimizde tekrar buna döneceğiz. Gördüğünüz gibi Orhun Türkçesinde bugün Türkiye Türkçesinde küçük ünlü uyumuna uyan kelimelerin bile uymadığı dikkat çeker. Bu yüzden de dediğim gibi buna bazı ünlülerin, bazı eklerin ünlülerin hep düzler, bazı eklerin ünlülerin de hep yuvarlak olmasından kaynaklanmaktadır. Gelelim Orhun Türkçesinde küçük ünlü uyumuna girmeyen ekleri. Bunlardan ilki tamlayan ilgi durumu eki. Gördüğünüz gibi nazal ile yazılmış. Yeri gelmişken söyleyelim, bu e, metinlere geçmeden önce bir derli toplu bu n'lerden bahsedeceğim ama özellikle palatal N ve nazal N'nin Türkiye Türkçesinde olmayan sesleri olduğundan bahsetmiştik. Nazal N, yani N ile G arasında telaffuz ettiğimiz bu ses özellikle Osmanlı Türkçesinde munkefle gösterilecek arkadaşlar. E, ilgi tamlayan hali eki Osmanlı Türkçesinin sonuna kadar neredeyse e, her zaman Türkçe'de kullanılmıştır. E, örneğin ön ve nen eki küçük ünlü uyumunu bozar. Türk bodunun ilin töresin dediğimizde bodunun demez, bodunun der. Halbuki o ve u yuvarlak ünlüsünden sonra e, yuvarlak bir ünlüyle ek beklerken bu ünlünün yuvarlak şekli olmadığı için küçük ünlü uyumunu bozmaktadır. Bayurkunun ak adgırık kelimesine baktığımızda, tamlamasına baktığımızda Bayurkunun dese küçük ünlü uyumuna uyacaktır.
Fakat burada düz ünlülü olduğu için, yani ilgi tamlayan hali ekinin yuvarlak ünlülü şekli bulunmadığı için küçük ünlü uyumunu bozmaktadır. Bunu biz Türkçenin birçok döneminde küçük ünlü uyumunu bozduğunu göreceğiz bu ekin. Yine üçüncü tekil kişi iyelik eki U, I ve S S. Biliyorsunuz Türkiye Türkçesinde de yuvarlak ünlüleri olan bir ektir. Fakat Orhun Türkçesinde bunun yuvarlak ünlülü şekli olmadığı için küçük ünlü uyumunu bozar. Örneğin iki an Perüsünçe yaratmış, boş kurmuş dediğimizde Perüsünçe dese küçük ünlü uyumuna uyacak. Tekil iyelik eki e, susuz şekli olmadığı için, düz ünlülü olduğu için küçük ünlü uyumunu bozar. Bir diğer örneğe bakalım. Bekle kuru oglun kul kıltı. Oglun demiyor bakın, ya da oğlun demiyor değil mi? Oglun. Çünkü burada ı e, ünlüsünün yuvarlak şekli olmadığı için küçük ünlü uyumuna aykırılık göstermektedir. Gelelim uymayan bir diğer eki arkadaşlar. Yön gösterme eki. Yön gösterme eki biliyorsunuz Türkiye Türkçesinde karşımıza çıkan bir ek ya da kullanım değildir. Fakat biz bugün bunu ek olarak görmesek bile kelime olarak görüyoruz. Örneğin yukarı çıktık diyoruz değil mi? Yok karudan geliyor. Ya da e, yön bildiren nitelikte kullanıyoruz bunu. İl geri diyoruz mesela. Oradaki G düşmüş Türkiye Türkçesinde ileri diyoruz. Yani yön bildiren şeyleri ek olarak olmasa bile Türkiye Türkçesinde kelime bazında karşımıza çıkıyor. Yön gösterme ekleri yine dediğimiz gibi Osmanlı Türkçesine gelene kadar bu ekler karşımıza çıkacak. Garu gerü, aru erü, naru nerü ve rare'dir. Şunu unutmadan söyleyelim ki Orhun Türkçesinde, Uygur Türkçesinde, Karahanlı, Harezm, Kıpçak Türkçesinde, hatta Osmanlı ve Eski Anadolu Türkçesinde bir ekin içerisinde R varsa ve bu bir yapım eki değilse bu ek her zaman yön gösterme ekidir. Bir ekte R varsa bu her zaman yön gösterme ekidir. Kelime çözümlerken de zaten bunun ne kadar işimize yaradığını göreceğiz. Bazı ekleri çok iyi bilmeliyiz ki kelimenin anlamını bilmesek de çözümleyebilelim. Mesela on yer görü varsa Türk bodun öyle ölteçesen diyor. Yer geri dediğimizde mesela burada ünlünün bulunması, yani bunun geri şeklinin olmaması küçük ünlü uyumunu bozuyor. Yeri nerü sabunları kontu dediğimizde yeri neri sabunları, sabunları dese küçük ünlü uyumuna uyacak. Fakat bunların gördüğünüz gibi e, yuvarlak ünlü olduğu için küçük ünlü uyumuna uymuyor. Ve yine dediğim gibi garu, naru ve nerü eklerine baktığımızda içinde R olduğu için ben direkt zaten hemen yön gösterme eki diyorum arkadaşlar. Gelelim belirsiz geçmiş zaman ekine. Bugün de kullanıyoruz fakat biz bugün mış miş muş müş diyoruz değil mi? Fakat eski Türkçe'ye baktığımızda özellikle Orhun Türkçesine, Osmanlı Türkçesinin sonuna kadar bunun her zaman tek şeklinin olduğunu, muş muş örneğiyle karşılaşmadığımızı görüyoruz.
Eski Anadolu Türkçesinde evet bunun birkaç örneği var fakat Osmanlı Türkçesine gelene kadar bu ekin ünlüsü her zaman düz dar. Mesela kişi oklu kop bölgeli törünmüş diyor. Törünmüş demiyor arkadaşlar. Dese uyuma, uy, küçük ünlü uyumuna uyacak. Törünmüş dediği için burada ekin ünlüsü her zaman düz dar olduğundan ne olacak? Küçük ünlü uyumuna uymayacak. Kalkaç koganka körmüş dediğimde körmüş değil, körmüş dediği için küçük ünlü uyumuna uymuyor. Gelelim üçüncü tekil ve çoğul belirli geçmiş zaman ekine tı'ti'dir. Bakın bunu tu tü şeklinde de karşımıza çıkar değil mi Türkiye Türkçesinde? Mesela onun e, kurduğu saat öttü diyorum mesela. Burada öttü kelimesine baktığımızda küçük ünlü uyumuna uyduğunu görüyoruz. Özellikle e, bunun sadece dar ünlüsünün olması küçük ünlü uyumunu bozar. Örneğin Türk bodun ölti, alkıntı, yok boltı. Yani öltü, alkıntı, yok boltu değil. Burada gördüğünüz gibi e, ünlünün her zaman düz dar kullanılması küçük ünlü uyumunu bozuyor. Bakalım bodunu kop kelti, büküntü. Gördüğünüz gibi yine ünlünün düz dar olması küçük ünlü uyumunu bozuyor arkadaşlar. Gelelim Türkiye Türkçesinde karşımıza e, çıkmayan bir ek olan üçüncü tekil kişi emir kipine. Bunun e, Türkiye Türkçesinden farklı olması zunçun olmasından kaynaklanıyor. Yoksa emir eki Türkiye Türkçesinde. Biliyorsunuz biz e, bunu e, sun olarak kullanıyoruz. E, fakat buradaki sunun zun ve çundan kalıntı olarak geldiğini bilmekte fayda var. Mesela Türk bodun yok bolmazun, bodun bolçun değil. Baktığımızda zun ve çunun her zaman yuvarlak ünlülü olması küçük ünlü uyumunu bozan bir özellik. Yuvarlak ünlülü sıfat fiil eklerine baktığımızda guçu ve duku görüyoruz. Bu duk her zaman Osmanlı'nın sonuna kadar duk kalacak arkadaşlar. Bu eke dikkat edelim. Sıkça karşımıza çıkacak. Mesela anta aygıçısı yamadan ökertim dediğimizde aygıçı derken U ve I'nın zaten bir araya gelmesi ekin kendisinin küçük ünlüğüne uymadığını gösteriyor. Bitik taş it güçü dediğimizde it güçü de yine güçü ekinin küçük ünlü uyumunu bozduğunu görüyoruz. Seni yarlı kadukun için dediğimizde yine duk ekinin küçük ünlü uyumuna uymadığını görüyoruz arkadaşlar. Gelelim yuvarlak ünlülü zarf fiil ekine yani U'ya. Yeri gelmişken sık sık söyleyeceğim bunu ama bu anahtar ifadeleri. Bir fiilin sonunda fiilin kökünde yer almayan A, I, I varsa bu her zaman yüzde bin beş yüz zarf fiil ekidir. Bakın, e, geyik yiyi, tapışkan yiyi oldurur ertimiz derken yemek kök, Y kaynaştırma, sonundaki bu ek ne ola ki diye düşünmemize gerek kalmadan fiilin sonunda yer aldığı için A, I, I her zaman zarf fiildir değil mi? Türkiye Türkçesinde de böyledir. Sınıfa koşa koşa girdi derken sondaki A zarf fiil eki olarak kullanılmaktadır. Bu yüzden sıkça karşımıza çıkan eklerdendir ve küçük ünlü uyumuna uymaz arkadaşlar.
Gelelim Orhun Türkçesindeki E I nöbetleşmesine. Adı üzerinde ne demek nöbetleşmek? Bu kullanımın hem E'li kullanımı var hem i'li kullanımı var. Örneğin ben de kullanılıyor, bin de kullanılıyor. Sen de kullanılıyor, sin de kullanılıyor. Erser de kullanılıyor, irser de kullanılıyor arkadaşlar. Peki gelelim ünsüzlere. Orhun Türkçesinde özellikle e, Gökbedel yeni nesleden Çimen Paşa'sından bahsetmiştik. Nötr olanlar ya da hem kalını hem incesi olanlardan. Bakalım Orhun Türkçesindeki ünsüzlere. B, Ç, D, G, K, L, M, N, nazal N, palatal N, T, R, S, Ş, T, Y, Z'yi görüyoruz. Bunlardan özellikle nazal N ve palatal N Türkiye Türkçesinde bulunmuyor. Fakat Türkiye Türkçesinde bulunup e, Orhun alfabesinde bulunmayanlar var. Mesela bunlar neler? C, P değil mi? Bunun dışında neyi görüyoruz? P, P'yi görüyoruz burada. Biraz önce söylediğimizi toplamışız bakın burada. C, F, yumuşak G, H, V ve J'nin e, Orhun Türkçesinde bulunmadığını görüyoruz. Günümüz Türkçesinde olmayıp Orhun Türkçesinde olan seslerin nazal N ve palatal N olduğundan bahsetmiştik. Gelelim Orhun Türkçesinde söz başında yer alan ünsüzlere. Örneğin B, bar, bolmak, biş, böri, bilik ve ben. Ç, çıgan, şuraya palatal N yazılacağı için şöyle bir şey koyalım. Çorak. K, kentü, kiçik, körmek, katun. S, sebinmek, submak, sü. T, taşra, takı, tengri, tirik. Y, yıl, yigirme ve yitürmek. Orhun Türkçesinde söz başında yer alan ünsüzleri ise bıçak yatsı diye kodlayabiliriz. B, Ç, K, Y, T, S bu ne işimize yarar? Bize bir kelime geldiğinde bu kelimenin alıntı olup olmadığını başında bulunan harften anlayabiliriz arkadaşlar. Bu da bize soruyu çözdürecektir. Orhun Türkçesinde D, G, M, N, nazal N, palatal N, R ve Z ünsüzleri kelime başında yer almaz. Bunları da değerimiz üç N diye kodlayabiliriz. D, G, R, M, Z üç N'de arkadaşlar normal N, nazal N ve palatal N'dir. Bu kodlamalar bizim işimizi oldukça kolaylaştıracak. Tabii ki de istisna örnekler bulunmakta. Yani kelime başında bu ünsüzlerin yer aldığı Türkçe olan kelimeler. Örneğin virgül soru edatı, mak e, ve ne, mençe, meke ve nen karşımıza çıkar Türkçe olarak. Orhun Türkçesinde P L Ş ünsüzleri yalnızca alıntı sözcüklerin başına bulunur. Bunu da peluş diye kodlayabiliriz. Hani peluş oyuncağı alırız. Buradan aklımızda kalabilir. Örneğin lagzın, kurum ve şat kelimelerinde olduğu gibi.
Orhun Türkçesinde söz başı B ünsüzü genişleşerek M'ye dönüşür. Yani B'nin M'ye döndüğü görülmektedir. Bazen nöbetleştiği. Örneğin ben kelimesi, ben kişi zamiri yönelme hali eki olan e, Orhun Türkçesinde G G'yi aldığında men ya da mana olarak karşımıza çıkar. Ek aldığında B'nin M'ye dönüşmesi Orhun Türkçesinin özelliklerinden birisidir. Orhun Türkçesinde Türkiye Türkçesindeki D'ler kelime başına T olarak karşımıza çıkar. Yani T'ler Türkiye Türkçesinde D'ye dönmüştür. Tegmek, değmek, tirik, diri, tak, dağ. Gördüğünüz gibi G de burada düşmüş kelimenin sonundaki. Ondan biraz sonra bahsedeceğiz. Türkiye Türkçesinde e, söz başındaki G'ler Orhun Türkçesinde K'dir. Yani Orhun Türkçesindeki K'ler Türkiye Türkçesinde ötümlüleşerek G'ye dönmüştür. Kelmek, gelmek, kök, gök, könül, gönül gibi. Burada neden nazal N kullanılıyor? Türkiye Türkçesinde nazal N yok diye düşünebilirsiniz. Fakat biz gönül kelimesini söylerken uzaktan bir N ile söylüyoruz. Yani e, nazal N ile söylüyoruz. Konuşma dilinde var bu. Yazı dilinde tabii ki de aktarmıyoruz. Yine temel özelliklerden birisi birden fazla heceli sözcüklerin ortasındaki ve sonundaki G'lerin Türkiye Türkçesine düşmesidir. Örneğin katık, katı, ölük, ölü, sarık, sarı, arık, arı olarak karşımıza çıkar ve Türkiye Türkçesinde düşer arkadaşlar. Yine kazganmak, kazanmak, kergeksiz, kerek, gereksiz. Bakın hem K G'ye ötümlüleşmiş hem G düşmüştür. Edgü, eğ gibi. Bakın e, B'nin Y'ye dönüşmesini biraz sonra söyleyeceğiz. G de burada düşecek. İlgeri, ileri gibi. Garı gerinin yön gösterme eki olduğundan bahsetmiştik. Zaten içinde R olanlar hep yön göstermeydi. G düşecek ve Ü de daralarak ileri olacak. Ölgeli, öleli, G de gördüğünüz gibi düşüyor arkadaşlar. D'lerin Y'ye döndüğünü bunun en karakteristik örneği adak ayak örneğidir arkadaşlar. Kodmak, doymak. Bakın hem D Y'ye dönmüş hem de T G'ye kelime başında ötümlüleşmiştir. Yadak, yaya. Bakın D Y'ye dönmüş, bir kelimenin sonundaki G'ye düşmüştür Türkiye Türkçesinde. Adgırmak, ayırmak. Bakın D Y'ye dönmüş, yine G'ye düşmüştür. Bot, boy. Edgü, E'yü zaten biraz önce söylemiştik. D'nin Y'ye dönmesi ve G'nin düşmesi. Ü de aynı zamanda İ'ye daralmıştır burada. Türkiye Türkçesinde V ile başlayan üç sözcük Orhun Türkçesinde B ile başlar. Bu bar, bar, barmak, barmak, bermek, vermek olarak karşımıza çıkar. Bu e, Uygur Türkçesinde de göreceğiz. Yine çok önemli bir özelliktir. Neredeyse eski Anadolu Türkçesine kadar hep göreceğiz bunu. Türkiye Türkçesindeki olmak fiili Orhun Türkçesinde bolmak olarak karşımıza çıkar. Vurmak fiili de yine Orhun Türkçesinde urmak şeklindedir.
Kelime içi ve kelime sonunda bulunan B'ler Türkiye Türkçesinde V şeklindedir. Yani Orhun Türkçesindeki B'ler Türkiye Türkçesinde V'ye dönmüştür. Örneğin ev, ev, sevmek, sevmek, sevilmek, sevinmek, yabız, Yavuz, tabıştan, tavşan. Bakın B'nin V'ye döndüğünü görüyoruz. Aynı zamanda kelimenin ortasındaki G düşüyor. Sap, sav, kapışmak, kavuşmak. Bunun dışında C sesi Orhun Türkçesinde olmadığı için Orhun Türkçesindeki Ç'ler Türkiye Türkçesinde C olarak karşımıza çıkar. Örneğin bunça, bunca, ança, anca, uçuz, ucuz, oçuk, ocak, körüsinçe, körüsince olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Yine bu dönemde E ile İ'nin ünlüde nöbetleştiğini söylemiştik. Ünsüzde de yine nazal ile G nöbetleşiyor. Bu kurala dikkat edelim lütfen. Örneğin ikinci tekil kişi ve iyelik eklerinde sıkça karşımıza çıkıyor. Örneğin bardıgız da kullanılıyor, bardımız da kullanılıyor. Burada hem N'nin hem nazal N'nin hem G'nin kullanılması nöbetleşmeyi işaret eder nitelikte. Bir sonraki dersimizde Orhun Türkçesinin grameriyle devam edeceğiz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.